Burası suların toplandığı kesen kuyu, dalgıçtan gelen sular. Üç tane dalgıçtan gelen sular. altı metre örülü dörde dört kuyu var burada muazzam bir şekilde. Zaten Temmuz ayına kadar kendisi devamlı aşağıdan gelir yapıyor. Temmuz'dan sonra yeraltı suları çekilme olunca dalgıçları faaliyeti geçiriyor. Zaten büyük dalgıcı geçirdiğimiz iki buçukluk bir suyumuz var. Şu yukarıdan gelen, kenardan borudan gelen. Buralarda işte yine kirazlarımız, cevizlerimiz, dut ağaçlarımız, yerli dutları, kırmızı duttan, şifalı duttan. Yine yeni dünya var. Buralara böyle ardi şeklinde oyalandığımız, kiler gibi kullandığımız yerler. Elektrik panoları. Damlama Su Teşkilatı'nın merkezi işte burası. Her şey buradan. Düğmeyi bastığında bahçenin sulaması gerçekleşiyor. Gübresini de burada damlamadan verebiliyoruz. Burada yine cevizlerimiz var. Ee, iki, üç, dört, beş adet yine burada güzel cevizimiz var. Kara yaprak yedi veren incir ağacımız var iki tane. Kirazlarımız var. Harika Salih'in Napolyon kirazı oluyor. Yine bir tulumbamız var. Hem dalgıçları kullanıyoruz içme suyu olarak, hem tulumbamızın suyu çok güzel şaşal niteliğinde. Şu yerden çekim yaparsan karşıda bak atların olduğu yer. Niğdeli arkadaşlar aldılar. Mermerci, marketçi İzmir'de. Yarış atlarını ayırdıkları yarış atlarını burada damızlık olarak e, çiftleştirip yavru alıyorlar. At çiftliğinin öbür tarafı zeytinlik. Onun öbür tarafı üzüm bağı var. Şaraplık üzüm yapıyor. Arkadaş yetiştiriyor kendisine. Gelir amaçlı. Şu evde bu sene yapıldı. Niğdeli arkadaşlar yaptılar. İmarlı, ruhsatlı. Karşıda Kuşadalı İbrahim abinin çiftliği var.